Arkadaşlar merhaba. Bugün de bölme ve bölünebilme konusuyla beraberiz. Bölme konusuyla başlayalım. Sonra bölünebilme kurallarıyla devam edelim. Özellikle bölünebilme kuralları iki ile, üç ile, dört ile bölünebilme matematiğin her bölümünde bizlere yardımcı olacaktır. Daha hızlı çözüm ve değer verme konularında bize yardımcı olacaktır. Bölmeden başlayalım. Bölme konusu arkadaşlar. Diyelim A, A'yı B'ye böldüğümüzde burada C oldu, burada K oldu. Peki bunların e, tanımı nedir? A bizim arkadaşlar bölünen sayıdır. E, B bizim bölen sayıdır arkadaşlar. C e, bölümdür. Ve e, K'mız da nedir arkadaşlar? Kalan diye ifade edilebilir. Şimdi burada e, uygulayacağımız bölünen sayını, sayı bölenle bölümün çarpımı ve bir de kalanın toplamına her zaman nedir arkadaşlar? Her zaman eşittir. Aynı zamanda kalan ifademiz de bölen ifademizden her zaman küçük olmak zorundadır. Buna benzer e, bir örnek vermek gerekirse yirmi yediyi arkadaşlar isterseniz beşe bölelim. yirmi yedinin içinde beş kaç defa var? beş kere var. beş kere beş yirmi beş. Kaç kaldı? iki kaldı. Gördüğümüz gibi iki sayısı beş sayısından ne oldu? Küçük oldu. Ve yirmi yedimiz de beş ile beşin çarpımı artı ikinin toplamına eşit oldu. Yani yirmi yedimiz eşittir. beş kere beş yirmi beş, yirmi altı, bakın yirmi yedi oldu arkadaşlar. A ve B doğal sayılar olmak üzere A'nın B'ye bölümü bölüm beş, kalan da yedi. Olduğuna göre A en az kaçtır? Şimdi burada A bölünen bir sayı olduğu için beş B ile beş ile B'nin çarpımı ve yediyi eklediğimizde A'yı buluyorduk. A'nın en az olduğunu soruyordu. E, o zaman yedimiz de B'den küçük olacaktı. B'miz burada en az hangi sayıyı alır arkadaşlar? sekizi alır. sekizi verdiğimizde A eşittir beş çarpı sekiz artı yediden A'mızın alabileceği minimum değer kırk yedidir. Kolay bir soruyla başladık. İkinci sorumuza giriş yapalım. X, Y, e, X'i Y'ye böldüğümüzde bölüm iki kalan dört. Y'yi Z'ye böldüğümüzde bölüm üç kalan beş. Olduğuna göre X'in Z türünden eşiti nedir? Burada öncelikle X'i Y türünden yazalım. iki çarpı Y artı dört. Y'yi de yazalım. Y de eşittir kaç olur? üç çarpı Z artı beş. X'in Z türünden eşitini soruyor. X'i Y türünden istemiyor. Z türünden istiyor. O zaman Y gördüğümüz yere üç Z artı beş yazarsak X'imiz Z ile türünden yazılmış olur. Y gördüğüm yere üç Z artı beş yazıyorum. X eşittir iki çarpı üç Z artı beş artı dört. X eşittir iki ile üç Z'yi çarptık altı Z artı iki kere beş on artı dört. X'imiz eşittir altı Z artı on dört oldu. Üçüncü sorumuzla devam edelim dostlar. iki bin on dokuzda da iki bin yirmide de buna benzer çıkmıştı. Yani bölme konusunu sayı basamaklarıyla karıştırmıştı. İçinde asal da olabiliyor. Yani T Y T konuları A Y T'de de çıkıyor. A Y T'nin kırk sorusunun yaklaşık on sorusu T Y T sorusudur. Fonksiyon ve küme dahil arkadaşlar. O yüzden T Y T'yi bilmek A Y T'ye de fayda verecektir. X, Y, X üç, iki Y'de iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere olduğuna göre e, diyor arkadaşlar. X, Y, X, X, Y iki, iki x'e böldüğümüzde bölüm on dört, kalan da üç olduğuna göre X artı Y'nin alabileceği en büyük değer kaçtır? Aynı sistemi burada da uygulayalım. Yani X, Y, X eşittir on dört ile iki y'yi çarptım. Artı bir de üçü ekledim. X, Y, X'i açalım. Burası ne oldu? yüz x artı on y artı x eşittir on dört çarpı iki basamaklı ve üç basamaklı sayı olduğu için ben bunu yazabildim. Bunu da açalım. yirmi artı y artı ne oldu? üç. E, yüz x artı on y artı x eşittir. on dört ile yirmiyi çarptık iki yüz seksen artı on dört y artı üç. Devam ettirelim. on dört y diyor. on dört y at-, atalım bu tarafa. yüz x bir x daha yüz bir x oldu. Eksi dört y oldu. Eşittir iki yüz seksen üç oldu. X artı y'nin alabileceği en büyük değer diyorsa tabii ki bunlar iki basamaklı ve üç basamaklı sayılar olduğundan dolayı bunlar rakam. Yani y'ye vereceğimiz şeyler, değerler rakam olmalı. X'e herhalde iki veremeyiz. Çünkü iki yüz ikiden hiçbir şey çıkarırsak iki yüz seksen üç olmaz. X'e vereceğimiz değer dostlar üç olmalı minimum. X'e üç verdiğimizde burası üç yüz üç olacaktır. üç yüz üç olacaktır. Eksi dört y eşittir iki yüz seksen üç oldu. dört y'yi attım bu tarafa. dört y. iki yüz seksen üçü de attım bu tarafa. Kaç kalır? Herhalde yirmi kalır. Doğru mu? Y'miz buradan kaç çıktı? Y'miz de buradan beş çıktı. X'imiz buradan üç, Y'miz de beş. X artı Y'nin alabileceği en büyük değeri soruyordu. üç ile beşi topladığımızda sekiz olduğunu buluyoruz.
Bu kısımla alakalı üç tane örneğin yeterli olduğunu düşünüyorum. Ee, asıl çıkması gereken yer e, bölme ve bölünebilme kurallarıdır arkadaşlar. Şimdi oraya geçelim. Çok önemli olan bir e, noktaya gelmiş bulunmaktayız. Bölünebilme kuralları e, on bire kadar biliyoruz. Bunları bildiğimizde diğerlerine kısaca bölünmeyi de öğrenmeye çalışacağız. Şimdi bölünebilme kurallarına iki ile başlayalım. Diyelim ki A, B, C, D dört basamaklı sayısı için. dört basamaklı sayısı için bakalım. iki ile bölünebilme kuralları arkadaşlar, birler basamağı, birler basamağı çift olmalı arkadaşlar. Yani birler basamağı dediğimiz burada D'miz, D'miz iki K olmalı. Burada K'mız elemanıdır nedir? Ee, tabii ki doğal sayıdır. Yani sonu sıfır, iki, dört, altı, sekiz tarzında olan ifadeler iki ile tam bölünebilir. İşte dört yüz yetmiş altı gibi, seksen, seksen gibi sayılar, ifadeler iki ile tam bölünebilir. Yani bölümünden kalan sıfırdır dostlar. üç ile bölünme kuralımız nedir? Rakamları toplamı, rakamları toplamı, yani burada A artı B artı C artı D'miz üçün katı olmalı dostlar. Burada gene K'mız elemanıdır. Doğal sayı diyoruz. Örnek veriyorum işte e, kaç olabilir? bin iki yüz yetmiş e, kaç diyelim? yetmiş beş diyelim. Ben şunları şöyle yapıyorum. üçün katı olanları silin. Direkt üstünü karalayın diyebilirim yani. İşte iki, bir daha kaç? üç. Üstünü sildim. yedi, beş daha kaç? on iki. Onu da üstünü sildim. Yani bunun üç ile bölümünden kalan sıfırdır. Yani üç ile tam bölünebilir. Aynısını yani üçte yaptığımızın aynısını dokuza bölünmede de yapacağız. dokuza bölünme ne? Rakamları toplamı, rakamları toplamı dokuzun katı olmalı. dokuzun katı olmalı. Burada da A artı B artı C artı D dokuzun katı olmalı. Yani K'mız da burada gene ne? Doğal sayı tabii ki. Burada da üç bin dört yüz yetmiş iki dedim. Burada beş dedim hadi. Şimdi bakalım bu dokuz ile tam bölünebilir. Bunun dokuz ile bölümünden kalan sıfır. Bunların hepsinin iki ile bölümünden kalan üç ile bölümünden kalan sıfır, iki ile bölümünden kalan sıfır. Bakalım bunun dokuz ile bölümünden kalan sıfır mı? dokuzun katlarını silelim. yedi, iki daha dokuz. Silin. Toplamaya gerek yok. beş, dört daha sil. dokuzun katı zaten. Burada üç kaldığı için bunun dokuz ile bölümünden kalan kaçtır? Kalan üçtür değerli arkadaşlarım. üç ve dokuz birbirine benzediği için yan yana yazdım. dört ile bölünme kuralı nedir? Ee, son Son iki basamağı, son iki basamağı dördün katı olmalı. Yani C D'miz dördün katı olmalı. K'mız burada doğal sayı. Yani son iki basamağı şöyle olabilir. sıfır sıfır yani dört yüz olabilir. üç yüz yirmi dört olabilir. Son iki basamağı dördün katı. İşte yedi bin seksen sekiz olabilir. Son iki basamağı dördün katı olduğu için bu dört ile tam bölünebilir. beş ile bölünme kuralı birler basamağı, bu kolay gayet. Birler basamağı sıfır ve beş olmalı. Yani bizim D'miz, D'miz sıfır ve beş olursa bu beş ile tam bölünebilir. Yani sekiz yüz kırk beş mesela. yetmiş mesela. Bunların hepsi ne olur? beş ile tam bölünebilir. beşe benzer bir de on var. on ile bölünme kuralı ne? Burada da birler basamağı, birler basamağı sıfır, sıfır olmalı. E, onun katlarını düşün. on, yirmi, otuz, kırk, elli tarzında olduğu için hep birler basamağı, yani son basamağı sıfırdır. Yani bizim D'miz sıfır olmalı. İşte kırk, üç bin iki yüz elli mesela. Bunlar hep ne yapar? Ee, on ile tam bölünebilir. Ee, sekiz ile şey altı ile bölünmeye gelelim. altı ile bölünmeye iki ve üç ile bölünmeli diyebiliriz. Bölünen sayılar diyebiliriz. altıya has bir formül yok. iki ve üç ile bölünebilen sayılar altı ile tam bölünebilir diyoruz. sekiz ile bölünme nedir peki? sekiz de son üç basamağı, son üç basamağı sekizin katı olmalı. Yani şurada B, C, D'miz sekizin katı olmalı. En zoru bu diyebiliriz. Yani size verilen bir ifade sekiz ile bölünebiliyorsa son üç basamağını direkt sekize bölmemiz lazım. İşte kaç olabilir? üç bin sekiz yüz seksen sekiz diyeyim ki son üç basamağı sekize bölündüğü için onu ne yapabiliriz? sekiz ile bölünebilir diyebiliriz. Ben de yani son üç basamağına bakıyorum. sekiz ile bölünebiliyorsa tam bölünür diyorum. on bir ile bölünme kuralı nedir? yedi ile bölünebilme kuralı kalktı arkadaşlar. Yok, sormuyorlar. E, diyelim ki A, B, C, D, E tarzındaki bir ifadede bunun on bir ile tam bölünebilmesi için en birinci yani birler basamağından artı, artı ile başlıyoruz. Artı, eksi, artı, eksi, artı dedikten sonra önce artıları topluyoruz. Yani A, C ve E. A artı C artı E. Şimdi eksileri eksi B, eksi D. Eğer burası da on birin katı olursa biz diyoruz ki bu ifade on bir ile tam bölünebilir. Örnek veriyorum yüz yirmi bir artı eksi artı dediğimizde bir ile biri topla iki, iki çıkar sıfır. sıfır tüm sayıların bir katıdır. Yani sonucu sıfır bulduğunuzda e, hepsine bölünebilir şey, yani katıysa tam bölünebilir diyoruz arkadaşlar. Peki burada şöyle bir e, mevzu var. E, biz altı ile bölünmeye iki ve üç dedik de altıya has neden bir formül yok? Ya da biz sekizi niye dört ve iki yapmadık? Onu niye beş ve iki yapmadık tarzında soru gelebilir. Şimdi bunu yazmamız için sayıların aralarında asal olması şartı var. Nasıl örnek verebiliriz burada? Diyelim on sekiz ile bölünebilme kuralı dediğimizde, yani bir sayıyı on sekiz ile bölünebilir dersek hangisini vereceğiz? Şimdi on sekizin bölenleri altı ve üç. Ama altı ve üç aralarında asal değil. O yüzden on sekiz derse iki ve dokuz diye yazabiliriz. yirmi dört ile bölünme kuralı dediğimizde ne yapacağız? Burada da, e, dört ve altı diyemeyiz. Çünkü aralarında asal değil. Ortak iki bölüyor. iki ve on iki diyemeyiz. Diyeceğimiz üç ve sekizdir arkadaşlar. Ondan sonra, e, hangisi verebiliriz? E, yirmi bir zaten var. yirmi, e, ha, yirmi yedi tarzındaki ifadeler mesela. yirmi yedi yazabilir miyim? yirmi yediyi iki tane asal sayının çarpımı şeklinde yazamam. yirmi beşi mesela iki tane asal çarpan otuz iki örnek veriyorum. Bunlar yazılmaz. Neden? Çünkü bu üçün küpüdür. Bu beşin karesidir. Bu ikinin beşinci kuvvetidir. Yani bir sayının kuvveti olduklarından dolayı iki tane asal sayının çarpımı şeklinde yazmak biraz zor oluyor. Ee, o yüzden sekizi ben iki sayının asal çarpan, iki, iki sayı iki tane aralarında asal sayı olarak yazamadığım için sekize has bir özellik var. Ama bunlarda ne yapacağız? Bunlarda da e, yirmi dördü arayacağız. üç ve sekizi e, bulmaya çalışacağız. on sekizde iki ve dokuzu bulmaya çalışacağız. Örnek veriyorum bir tane daha on ikide. on ikide altı ve ikiyi almayacaksınız. Çünkü aralarında asal değil. Alacağımız değerler üç ve dört değerleri oluyor değerli arkadaşlarım.